Evet arkadaşlar.
Annem yardım etti, yoksa ben buradan akşam anca çıkardım.
Bitirdik. Az bir şey kaldı. Şöyle. Tabaklarımız hazır.
Arkadaşlar ben anlamadım. Parmaklarım küçük olduğundan çıkmıyor herhalde izler.
Leyla'nınki uzun oluyor. Şunu yapmadın Leyla. En son koyduğuma bak hele.
Hangisi? Hı?
Bir yandan. Ha onu.
Şunu mu ya?
Hmm.
Neymiş?
Altı çok sivri oldu.
<laughs> İyi ki çiğ köfteci deneyim çalışmıyorum. 2 gün çalıştırmazlardı beni.
Sen batırırdın çiğ köfteciyi.
Arkadaşlar ben böyle çok sevmiyorum bu el yapımını da, yani hazırı 5 kilo olsa yerim herhalde.
Babankini de seviyorum ama.
Babamkini de seviyorum da yani hazırı yapmaz.
Şöyle Türk bakkalından bir de koyu marul aldık. Normalde öbür marullar değişik oluyor ama bu böyle yağlı yağlı.
Oruç da geliyor Allah'ım. Çok mutluyum.
Az kaldı.
Ay ben staj yapacağım bir de oruçta, biliyor musun?
Arkadaşlar çok güzel yorumlar yazdınız. Allah razı olsun. Gerçekten kolumun durumu çok kötü. Hiçbir şey yapamıyorum. Uyku bile uyuyamıyorum. Kine hala devam ediyor. Sağ olsun kızlar bana iş yaptırmıyor.
Boştan yere mi varız anneciğim?
Leyla diyor ben bulaşık yıkayayım, sen evi süpür. Sen oğlun yanında otur, başka bir şey istemem senden diyor. Efe? Tosun paşam benim. Ha, un kutusunu bayağı doldurmuş musun?
Ne? He. Az bir şey kaldı aşağıda. Ellerimde.
Onları da şöyle üstüne döşe de. Kenarına. Üstüne şöyle. Bugün yemek yapmayacağız zaten. Normalde biz sabah kahvaltısını bugün saat 2-2.30 gibi yaptık. Türk bakkalına gittik. Efendim bezi bittiydi. O alışverişimizi yaptık. Akşama da böyle atıştırmalık gibi geçiştirecek. Hiç durmadan da yiyin nereye kadar. Bak bakayım marulun içine koy da tadına.
Şu an canım istemiyor, yine yağ yedik ya.
O zaman arkadaşlar videomuzun devamında Hamza Efendi de uykusundan uyansın kalksın. Görüşmek üzere. Biz nereye çekiyorum seni. <laughs> Uyku alamadın ya.
<laughs>
Konuşacağın az kaldı. Saçların çok güzel oldu Leyla.
Arkadaşlar bugün
Ben Leyla'nın saçlarını çok beğendim arkadaşlar. Nasıl olmuş yorumlarımıza yazın. Vallahi kaç gündür zaten bu ay doğru dürüst hiç video bile çekemedik. Çünkü hep rahatsızlık.
bir de evimizde tamir var arkadaşlar. Çeksek de zaten sesimiz
Yani dedi 3 gün 3 gün tamirciler evdeydi yani.
anlaşılmaz yani.
O kadar mahtap sesleri vardı ki bizim kafamız bile götürmedi yani.
Vallahi migrenim bir geliyor.
Çektiğimiz video bile.
Migrenim bir geliyor, bir çıkıyorum dışarıya, <laughs> bir şey demeden geri giriyor.
İşte o yüzden Şu anda şey çekiyor, bir şey olur mu? O zaman videomuzun devamında görüşürüz.
Çakışırım. Görüşürüz. Bir dahakine makyajda bulursunuz herhalde açılışta.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Açtım.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden çiğ köfte günü. Babam yoğurdu bunu. Şöyle. Sonra bana bıraktı, kaçtı gitti.
Can istemiş.
Babam demiş canım istedi. Babam ister de ben yapmaz mıyım? Tabii ki de yaparım.
Türk bakkalına gittik. Orada birazcık kıyma mıyma aldı. Canım dedi çiğ köfte istiyor.
Bu arada arkadaşlar saçlarımın rengini değiştirdim. Nasıl olmuş?
Yorumlara yazın.
Annem dedim bordo sever dedim. Bordo yapayım.
Ne alaka <laughs> benim saçımı sanki.
Vallahi bak.
Şu ağzını bir toparla.
Babam bunu bir şekilde yapmıştı, anlamadım ben. İşitmiyor topar.
Yok, gayet de güzel toparlanıyor. İyice hamur gibi olmasın.
Ha işte öyle.
Tadı kıvamı güzel olmuş. Tadı tuzu.
Eskiden yapardık, duvara atardık. Hatta orada izi duruyordu herhalde. Süslü bacımız da geldi. Süslenmiş. Biz burada iş görürük. Ablam gider yukarıda makyaj yapar. Ablam da saçını boyattı arkadaşlar. Şu an bornozlu olduğu için çıkmak <laughs> istemiyor.
12'de sürpriz.
Bornoz değil de üstün müsait değil Allah'ın Fadime bak hele. Uğraştırmasın ne sık koy hadi hızlı hızlı.
Bir şey koy. Şöyle düz düz koy. Ablan öyle mi düzüyordu?
Ne bileyim ben nasıl diziyor ona bağlı.
Bir de böyle iyice küçük küçük de yapma. Biraz etli yap.
Yavrum niye kendini gezdiriyorsun?
İşte.
Ne yapıyorsunuz bakmaya geldim. Görmüyorum.
Şimdi birazcık sıkalım arkadaşlar. Şöyle videonun devamında görüşürüz.
Sevmediler arkadaşlar.
<coughs> Ve Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldin YouTube'umuza. Bugün canım çiğ köfte istedi, çiğ köfte yaptık. <coughs> Gördüğünüz gibi erinmeden bol kıymalı.
Erinmedin hemen yaptım.
Acısı çok güzel oldu. <coughs> Ama o.
Yok, o da abartacak kadar acı değil.
<coughs> Yok canım. Böyle alırım. Efendim nasıl yiyecek böyle?
Efe yiyebiliyor valla.
Acaba. Efe, bana tadına.
Efe bir içecek getirir mi?
Tamam.
Efem de yiyecek. Annesi.
Efe'yi Efe dayanamaz.
Hı. Sütlü. Aslan oğlum benim.
İstersen şalgam suyu da koyabilirim yanına.
Ha o oldu işte bak. O oldu, o oldu.
Kahve yaptırdın ama kahvenin ikisi gitmez.
Yok kahve çiğ köftene gitmez.
Sen kahveyi sonra da içebiliyorsun soğuk.
Soğuk daha iyi olur. Rahmetli babam soğuk içerdi. Hmm.
Sen babana çekmişsin o zaman tamamen. Yani. Adam burada sıpalar aynı şey gibi, cani gibiler ha.
Hı?
Burada çocuklar aynı cani gibi. Sinirlerin, iskelelerin üstünde geziyorlar.
Hayır.
Daha orada.
Hmm.
Güzel mi?
Oho.
Ben bir iki yaparken yedim. Şiştim. Şu Efe'nin içeceği. Şu da senin içeceğin. Sütlü. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz.
Hmm. Hmm.
Kağıt var değil mi yanında? Hep kolda bir işe yaramıyormuş vallahi. Neren varsa canı oradaymış.
Aynen. Evet. Ağzını sil.
Kolumu çok soranlar oldu arkadaşlar. Kolum epey taşıdığım için bayağı bir hasar görmüş.
Bismillah.
Evet, yastığı şöyle arkaya çek şu tarafa. Şöyle.
Abo, acı acı. Ama abo.
İkini yapıyorum arkadaşlar koluma.
Sağlam acı diyorum. Şimdi acı.
Çiğ köfte de acı. Bak Efe de hiç sevmiyor. Bunu kolumdan çıkart diye çabalıyor. Getirin biraz daha.
Ne? Yok gider yani. Çatlatacağım yavrum ya.
Koluma ne dedi Hamza doktor? Koluma doktor ne dedi?
Olur mu? Hamza Bey dedi. Karın dedi baktı kolu ağrıyor dedi. Naca alacağım dedi. Yatıracağım masanın üstüne dedi. Vuracağım paltayı dedi. Koparıp atacağım dedi. Sarmayı saracağım dedi. Bir şeysi kalmaz dedi.
Valla kopar senin adına yap o zaman, ne diyeyim?
Ben de dedim ya doktor bey dedim. Nasıl oluyor dedim ya. Ya acı çekiyor ya. Çekmemesi için bunu yapıyor. Güzel müdahale dedi yani.
Peki eve ne olacak Efe dedim.
Efe benim kolumu bırakırım arkadaşlar. Sündürüşünü kolumu bahane.
Vallahi dedi şş, sen ne dedi bu dedi efendilik olduktan sonra dedi 40 kişi geri gider dedi senin kapına dedi. Bak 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 bak.
Bari.
Kimler gelebilir dedim.
Ayağına.
Hemşeriler dedi.
Dur ya.
Hemşeriler gelmeye gelir de dedim. Şş bahane. Efe dedim hemşeriler istemez ki annesini ister dedim. Annesini.
Yani.
Hı.
Benim yerime Efe'ye kimse dolduramaz. Bak nasıl güzelmiş. Keşke bir iki tane daha alsaydık.
Var adam ana
Yağlı yağlıymış. Bu sene inşallah ekecekler. Biraz önce annemle konuştuk. Annem gel bahçeye ekelim icraz diyor.
biletlerinizi alsam öyle gitsem ben orada kalsam ben
Hı. Hı.
biletlerinizi alsam hazırlasam diyorum.
Evet.
Uçağla gelseniz. Tamam. Havayı sarsam uçağına.
Arabayla gidin diyor. Leyla'nın stajı.
Ha.
O benim kafam bozuyor yoksa git. Kıvam acayip yerinde olmuş ha.
Ne?
Ellerine sağlık. Kıvam çok güzel olmuş.
İyi olmuş, iyi olmuş, iyi olmuş.
Bugün biz yemek yapmamaya karar verdik. Çünkü sabah yemeğimizi bugün saat 12.30'da mı ne? 12.30, 2.30'da yedik. Her zaman iyi olmuyor. Böyle böyle bir değişik tarz yaptığımızda iyi güzel oldu. Bu kaybedin sana zahmet. Yavrum vereceğim dur.
Nesi var?
Telefonun sesini aç diyor.
Hmm.
Türkiye'deki bahçemizde ekmedik mi? Buradan varınca aynı ölü evi gibi geliyor. Her yer bomboş. Yine mesela sabah kalkıyor bir kahvaltımızda yeşilliğimizi kopartıyor. İçinde geziyor.
Gidiyor taze taze domatesimizi alıyor. Salatalığımızı alıyor. Kuru soğanımızı söküyor.
Yani. İnşallah Hamza biz varana da yetiştirecek. Ya bir de ondan önceki sene şey yaptık ama tavuğumuz vardı, ördeğimiz vardı, her şeyimiz vardı.
Ama nasıl faydasını gördü?
Yumurtalarımızı topluyorduk sabahları.
He, vallahi, vallahi.
Haşlamalık.
Ben arabayı bırakırım da nasıl arabası arabana gelecek? Gelemezsin işte, o kötü işte.
Sen geri geleceksin işin bitince.
Allah Allah. İşin bitince mi?
Hmm.
Ha o olur. Mesela tatili bir hafta kala
2 hafta kala hadi.
Buradan işini ben halledebiliyorum yani yatacakları kalkacakları. Sen de oramızı halleder. Banyomuzu, tuvaletimizi tamir yapalım diyor.
Şimdi bir arabası mı gidin diyor.
Ben Leyla'nın oğlunu için valla. Kime yalvaracağım ben her gün?
Ne öyle bir arabası var be?
Ördek emmi var ya.
Allah.
Ama ben ne yapayım ben burada? Kime diyeyim? Kimim var? Tamam. Mavuşgül var, Serpilgül var. Allah razı olsun. Her işimizi kopuyorlar da. Onlar da bir yere kadar her zaman getir götür yapmazlar ki.
Bir sefer arabalı gidelim. Tamam mı?
Tamam.
Ha, küçük bir araba alayım size.
Efe sürer. Ben de arkasına binerim.
Hava gelecek ya oğlum. Hava gelecek ya.
Hava gider işini halleder. Kağıdını, kuruğunu, işini, evini, bahçeyi.
Ha.
<clears throat> Hayırlısı inşallah. Bakıyorum da iyi, bu işi iyi görüyor lan. Manifik. Manifik miydi?
Evet mi ki?
Efe'nin ağzı dolu bak. Arkadaşlar gerçekten Efe çok sıkıldı artık. Efe hırçınlaşmaya, huysuzlaşmaya başladı. 3 aydır evde çocuk. İnşallah haftaya pazartesi okuluna başlayacak.
Elhamdülillah. Çok şükür yarabbim ya Resulullah.
Tek kaldı onu da yiyiver.
Yapma kuzum. Yapma yavrum. Evet.
Kucağıma da alamıyorum. Çünkü yasak. Biraz vallahi zorda kalırsam yasağı da dinlemiyorum da. Dinlemediğimde kendime zararı. İki de getirmiş ya.
Ne ya? Allah Allah.
Niye? <laughs> Cemile? Abi annem diyor ya, aklıma dürüm geldi vallahi buradan. Annem babama da selam olsun burada. Koyun otu topladık diyor ya, şimdi yufkanın içine yatıracağım.
Var ya.
İnce ekmek olacak. İçinin şişsi çok olacak koyun otu. Kokulu kokulu. Hele bir de koku.
Hı.
Anne yaktın beni. <laughs> En sevdiğim.
Bin derde deva bu.
Yimlik de toplan sana bana.
Epey böyle yürüyemiyor ya. Okula kabul edecekler mi yine? Geç, öbür şey alçılı ayağıyla bile kabul ettiler de. Ben korkturdum sanmaya. Vallahi kabul etmeselerdi ben de giderdim sizinle. Leyla'yı da oraya bırakırdık şöyle aralara. <laughs> Bunun faydası oluyor mu? Oluyor. Buna eşarp diyorlar. Bu eşarpın içinde elim hiç çıkmayacak diyor da. HAMZA gülüyor bana. Sen çok yufka yüreklisin, dayanamıyorum hiçbir şeye. Benim de her yerim ağrıyor diyor. Ama kadından erkek eşit değildir bence.
Elhamdülillah. Elhamdülillah çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Geçmişlerimiz zindat canlar yesin, suramız bol olsun, kesemize bereket olmuyor. Kolumuza kuvvet olmayanlardan nasip eyle ya Rabbim ya Resulallah. Amin.
HAMZA buradan var ya Fenomen babaanne diye bir tane ablamız var. O da bizim şeyimizi izliyor, kanalımızı.
Ne?
Buradan sevgiler, selamlar olsun. Diyor ki HAMZA abimin diyor motoru herhalde diyor çift akülü diyor.
Ne lan?
Çok konuşuyor, hiç işitmeden duraklamadan konuşuyor diyor.
<laughs> Turbo, turbo.
Bak turbo dağılıymış abla. Rukiye'me yardım et diyor. Epey kucağında biraz da sen taşı diyor.
Ben ne yapıyorum ya yavrum? Ben ne yapıyorum ya kuzum ya? Ben ne yapıyorum efem ya? Beni almıyor musun sen arkadaşım ya?
Efe.
Ben seni kucağıma alıp da götürmüyorum arkadaşım ya. Niye nankörlük yapıyorsun ya?
Efe bay bay yap teyzelere. Teyzelere bay bay yap aşkım.
Ben evimi almıyorum arkadaş ya. Ben de alıyorum ya. Ben de insanım ya. Vallahi Allah. <laughs> Ne bakıyorsun ya? Allah Allah. Efe. Ben de insanım lan. Almıyor mu ben seni kucağıma kardeşim ya?
İnşallah yazın gidecek Efe öyle bahçeye kendini atacak. Türkiye'ye gittim sanki 10 santim uzuyor vallahi. Türkiye havasını çok seviyor.
Efendim domates yiyecek, salatalık yiyecek, kavun yiyecek, karpuz yiyecek. Yiyecek de yiyecek, yiyecek de yiyecek, yiyecek de yiyecek, yiyecek de yiyecek. Ama <laughs>
Efe babası gezdirecek arabada.
arabanı gezecek, arabanı gezecek, arabanı gezecek. Aslanım paşam bir öpün bak şimdi. Dön bak, dön bak. Oh.
Çok şükür elhamdülillah. Bu arada HAMZA da emekli oldu inşallah. Bundan sonra hayatın tadını çıkartacak.
İçelim mi? İçiyor mu? İçmiyor mu?
O senden içmez, sen iç de ben içerim.
Bok işmiyor.
Bir müzik açalım.
Yok açma.
Müzik açalım Efe. Vay.
No.
Ele bu la müzik Efe.
Biz bu aralar pek video atamadık arkadaşlar. 3 günde 4 günde bir video çekip atıyor.
Aha.
Ne?
Nereye gitmiş oğlum bu?
Sen girdin niye? Şifre istiyor. Gülüşüne bak. Sen bozdun.
Ne ettin lan bunu lan?
Ne zaman büyüyecek Hamza?
Ben mi?
Evet. Maşallah 65-66 yaşına girdin. Aynısın. Aynı 18 yaşında çocuk gibisin oğlum.
60 kaça girdim? Dedi oğlum manyak mısın be?
65. 15 mi?
Ne ya? 32'yi gibi.
Niye emekli oldun ya oğlum?
Gayrimüsliman dedi bana dayanamadı dedi sizi dedi emekli arıyorum hayır artık dedi.
Evet burada dağcılar da adamın burada bir santim olmayınca adama bir ekmek vermezler.
Vermezler. Vermezler ben biliyorum vermezliklerini.
Nasıl emekli yapıyorlar sen durduk yere?
Efe. Efe.
Kanını, iliğini, ömrünü sormuşlar, ondan sonra emekli yapmışlar sen işte.
Ya şöyle bir şey. Omuzu kırdık. Şuradan kırık. Dur lan.
Kız. Ölüm gülen de.
Omuz kırık.
He.
Kaburganın ikisi kırık. Şuradan. Göbek patladı, file var. Şu ayak ülser oldu. İkisini ameliyat yaptırdım. Şu 6 milimetre boşluğun içi. Ondan sonra Efe'mi alıyorum kucağıma. Gezdiriyorum. Dolaştırıyorum.
Sanki biz sağlam ha? Bir kumanda, kumanda, kumanda.
Neyse. Su depreyi, su depreyi.
No.
Attention, attention, madame, mademoiselle, monsieur, Efe ilerle, Efe.
Tamam ya. Kumandasını ver çocuğum, pilini çıkar.
Ama
Öpe öpe öldüresim geliyor.
Bak bak bak.
Orada. <laughs>
Video çekiyorlarmış. Çekebilirler.
Gelin bakalım bir.
Şarkı söyledi.
Değişik tarzlar.
Efe'ye ne aldım ben?
Babanın çiğ köftesi süper üstü olmuş.
ellerine sağlık.
Merhaba.
Sen de güzel yapmışsın.
Merhaba. Yine ben makyajsızım her zamanki gibi arkadaşlar demiştim.
Yo, bu halin daha güzel.
Niye ben makyajlı mıyım?
Makyaj mı olacaksın sen işe çıkmak için?
Yok.
Baba ben makyajlı mıyım?
Dedim ki.
Yok.
Yok.
Leyla şöyle biraz kay.
Aba.
Normal sade.
Böyle.
Beni zaten gördüler anne. Ne vardı? Her zamanki gibi aynı saçlarım.
Ne zaman gördün?
Aynı işi model yaptım yani.
Yo aynı model dedim. 2-3 gündür doğru, bir haftadır 2 haftadır doğru dürüst video çekmiyor ya.
Aynen.
Ne oldu biliyor musun?
Selamünaleyküm canlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ben açtım zaten ben onu.
Aç canım sen ayrı o ayrı, o da selam ne biliyor?
Tamam ben de devamını getireyim canım. Selam verdim tamam.
Selam Allah'ın selamı.
Evet seni dinliyorum.
Yok ya ben. Ne oldu biliyor musun?
Benim üstüme giyeyim de gençler.
Çiğ köfteyi yoğurdum.
İncik gelirlerse
He.
Dedim ki sonra dedim makyajlı olabilirim dedim.
işte hazır olun yani.
Yine makyajsız mı? O yüzden dedim.
Ha.
Annenizin de bol bol selamı var.
Annenize bol bol selam var.
Aleykümselam.
Baba dedenizin selamı var.
Aleyküm selam.
Sizleri seviyorlar. Kucak kucak öpücük gönderdiler.
Biz de
Efe'ye ne aldım?
onlara öpücük gönderiyoruz.
Efe'ye aldım. Efe'ye aldım.
Abo.
Efe'ye aldım.
Abo.
Efe'ye aldım. Bak bunu da aldım.
<laughs> Ben de.
Yok istemiyor şimdi.
Yok istiyor işte.
Şunları kaldır.
E, evet, emoa,
Şimdi tek şunu getir.
Evet bunu da
Sağ ol.
emoa, emoa.
Ey babam almış şurada babam.
Anne. Anne.
Ah Ayten'in yapacağım.
Anne.
Anne kızına bak hele anam ne aldı yine.
Ne kızım?
Nerede gereksiz aletler varsa.
Ah. Ağzını ona söyleyeyim işte. Şu tepsimizi kaldır demiş.
Nerede?
Diş macunu olmuş.
Babacığım bu ne biliyor musun? Profesör doktor olacak.
Bana bak bana. Sen onu aldın kaybettin.
Babam vallahi şimdi. Anne.
Neyi
Ne?
Vallahi kaybettin.
Bunu sana aldım.
kaybettim ya?
Tamam yok aşkım.
Dişçisi babam.
Tamam.
Neyi
Yukarıya mı çıkardım?
Şunu aç, şunu aç hele, şunu aç hele.
kaybettim yine ya ben? Arkadaşlar ben her bir şey aldığımda bir şeyleri kaybetmiş oluyorum.
Arkadaş şunu aç sen. Beni dinle, şunu aç sen. Bir bakayım oğlum, diş macununa bakın bir, bakın bir.
Anlamadım. Vermem. Macun değil bu.
Lan fırça değil mi? Ne ya?
İlaç.
Bu fırça değil.
Nasıl ilaç mı?
Ben bilmem, ben kullanmam vallahi.
İlaç ilaç. Hepsini açın bak.
Aç da bir bakın bir.
Açın da bak ama vermem yani. Ben kendim aldım.
Allah Allah oğlum ben sana motorlu alacağım böyle zzz yap.
Tamam işte motorlu alabilirsin. Bu motorlu değil.
Bu ne?
Bu diş beyazlatıcı babacığım. Şimdi şunu böyle açıyorsun. Şunun şurasında diş şişesi var. Tamam mı?
Ana oğlum ben bunu var ya bir dakika bak bir dakika bir dakika ya bir şey la bir dakika.
Sen sus. <laughs> Vermem bak. Elinize vermem. Tamam. Şunu şöyle takıyorsun şimdi buraya. Yapıştırıyorsun.
Abo.
Dur canım.
Kötü bir şey değilmiş can.
Lan bunu önceden ben 9 yaparken dağıyordum bunları.
Bunu buraya yapıştıramadım şu an ama.
Dişlerin kırılmasın değil mi?
Öyle de bunu buradan ilacını sıkıyorsun. Koyuyorsun. 15 dakika bekliyorsun.
Ne yapıyormuş bu?
Bir açıyorsun. Böyle bembeyaz oluyor. 9 günde.
Deme lan.
İddialaşıyorum.
Nereden aldın sen bunu?
Aksiyondan al.
Giderken bana 3 tane lazım bundan.
Ana.
Ne yapacağım mısın?
Bu da Türkiye'ye götürecek.
Türkiye'ye götüreceğim.
Valla ben babamın
Annenler sizi yemlik toplamaya çağırıyor.
Yok ya babamla.
Duydun mu?
sizin de dur aşkım. Sen benim aldığım her şeyden almaya mecbur musun adam?
Hı.
Ben iddialaşa iddialaşa kanın bizim şeylerimiz aynı mı kestiler?
<laughs> Göbeğinizi mi?
<laughs> Köpeğimiz aynı mı kestiler?
Yok o senden büyük. O senden küçük de 15 yaşındaymış.
Benden bir yaş büyüksün.
Ha.
Ha.
Vay.
<laughs> Soyalım gelmedi. Bana nasıl beyazlayacağım şimdi.
Beyaz yine kirletiyorsunuz.
Yo artık kirletmiyorum babacığım. Artık her gün fırçalıyorum dişlerime bakıyorum.
Bakıyor gayrı.
Vallahi.
Işıklar büyüdü mü herhalde şey oldu.
Değil mi?
Tadı güzelmiş bak.
Ben bir gideyim deneyim gelin bari. Bak şimdi dişlerime.
Baktım. Otur fotoğraf çekeceğim, dur.
Hadi lan çek.
Öncesi ve sonrası.
<laughs> Arkadaşlar biz babamla böyle dalaşmayı pek severik. Efe inşallah telefonu bozmazsa bir gün.
<clears throat>
De şundan ne kadar bulunacak onu bilmiyorum, ona bakacağım.
Hı.
Gidiyorum. Sen bu kadar olduğunu mu sanıyorsun? Geliyorum hemen.
Sevmedim ha.
Sevmedin mi?
Şuna bak. Bu değişik.
Yok yok sevmem.
Sevmiyorum. Biliyorum sana sevmiyor.
Geliyorum.
Al erişmiş bak. Ana ana ana.
Oo!
İki oldu. Üçüncüye alay etmek ağacı.
Evi açıyordum, unuttum ya, Allah Allah.
Olabilir canım.
Zaten ne Efe'yi vuracağım ben ya. Geliyorum arkadaşlar az sonra.
Ben de türkü söyleyeceğim ben. Böyle kendimi pek toparladın ya.
Ana.
Al aşkım. Biz de epey bir dışarı çıkarsak, şöyle kanalın kenarlarını bir gezdirsek.
Gezdirelim. Hayvanları gösterelim.
Sıkıntı. Biraz ekmek ufakları var biraz da.
Şöyle bir dolaştıralım. Evet.
Burada bol yağmur var arkadaşlar.
Hava bulanık, bol bol yağmur var.
Zaten evde de tamirciler vardı. Hatta 2-3 güne kadar yine girecekler değil mi? Bugün ayın ikisi
Girecekler. Şu camlar değiştirecekler. Çerçevelerle beraber. Kapılar değiştirecekler. Yeniden yine de değiştiriyorlar. Halbuki kaç sene oldu? Daha 7 sene olmadı bunlar daha.
olmadı mı? Ama yine bunu iyi takmamışlar. Verir açık. Rüzgar ne estirmiyor içine esiyor. Şimdikiler sağlam.
İşte onun için sağlamını takıyorlar şimdi. Söküp sağlamı.
Şimdikiler çok kalın. Tamir işleri. Ondan sonra bize eve boya yapacak.
Ondan sonra bir başlayacağınız aşağıdan boyalamaya.
Yukarıdan aşağı inmez de aşağıdan yukarı mı çıkar?
Yoksa aşağıdan başlayacağınız. Ben de yukarıdan başlayacağım. Burada buluşacak. <laughs> Masada kaybedecek.
Kahve içme salonu değil mi?
Değil mi lan Efe? <laughs> Efe. Tamam mı? Efe gezmeye gidelim mi?
Boya.
Gezmeye gidelim mi?
Efendim yeni sesini aç diyor. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim.
He.
Vallahi artık
İnşallah bir videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarımızda.
Hoşça kalın diyorum. Bu sırada
Hı.
kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevenlerimizden, sayanlarımızdan Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bayağı da yeni takipçilerimiz de geliyor.
Değil mi?
Hı. Güzel izleniyor. Her zaman atamıyor.
Doğru canım.
Çünkü hastane işi oluyor. Başka sorunlar oluyor.
He he.
Bu aralar sıkışırız biraz. Mazur görün inşallah. Sık videolarımız gelir.
İnşallah inşallah.
Efe bay bay yap da kapatalım hadi. Şş, teyzelere bir öpücük at hadi.
Niye çattın kaşlarını?
Abu.
Bilmiyorum yar suçlarını. Ben ölürsem saçlarını
Tanıyor.
yolma gayrın, yolma leyli leylim, yolma leyli leylim, yolma leyli leylim. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrın, yolma leyli leylim, yolma leyli leylim, yolma leyli leylim. Haydi Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın arkadaşlar.